Polly Kasabası Hayvancıkları Güzellik Yarışması'na hoş geldiniz.
Kızlar, hayvanları görmek için sabırsızlanıyorum.
Neyse ki yalnızca hayvanlar için. Layla bir güzellik yarışmasına asla karşı koyamazdı, değil mi Layla? Layla?
İşte hayvancık yarışmacılarımız geliyor.
Layla? Layla mı? Layla da kim? Ben orangutan Olive'im.
Acaba gerçek orangutana ne oldu?
Güzellik yarışması başlasın. Muhteşem maymunumuz Marty. Güzeller güzeli tavşanımız Cottontail. Ve karşınızda orangutan Marty.
Ne haber çocuklar?
Jüri kararını verdi.
Sahi mi?
Ve kazanan orangutan Olive. Tebrikler. Ve ödülün bir yıllık solucan paketi.
Bu benim için çok fazla. Yumulun.
Ne cömert bir yarışmacı, öyle değil mi? Solucan ve iğrenç. Merhaba kızlar. Bağış için satışlar nasıl gidiyor?
İnanılmaz satış yapıyorum.
Ben de öyle. Kesinlikle rekor kıracağım.
Zamanım yok. Müşteri geliyor. Krep isteyen?
Oo, krep çok güzel görünüyor. Sosisli sandviç. Sosisli sandviçinizi buradan alın.
Bunların özelliği nedir?
Kendiniz bakın.
Oo.
Taco.
Ben de istiyorum.
Olduğunuz yerde kalın.
Oo, taco ben de istiyorum. Bana da.
Dondurma.
Alabilir miyim?
Kızlar, rekor kırmak için daha fazla müşteri bulmalıyız.
Park.
Müşteriler. Dondurma.
Taco.
Krep.
Sosisli sandviç.
Krep.
Sosisli
Krep.
Oo.
Ay, ay.
Ay.
Nedir o? Taco, sosisli sandviç, krep, dondurma. İki tane daha alayım.
3 top istiyorum ben.
Başardık. Rekoru kırdık.
Çünkü hep birlikte krep, sosisli sandviç, dondurma ve taco sattık. Bu da başarılı olduğumuzu gösterir.
Hey millet! Şu anda dünyanın en uzun pankek kulesini yapma rekorunu kırmak üzereyiz.
Hala rekoru kırmadık mı?
Yaklaşamadık bile.
Ve zamanımız azalıyor.
Çözüm basit. Çalışalım.
Ah, mümkün değil. Pankek kulemiz az öncekinden daha kısa.
Kesinlikle mümkün. Bakın.
Hı?
Vay canına.
<laughs> Eğlenceli görünüyor.
Gidelim.
Kızlar, eğer geri dönmezseniz... O!
Rick, <laughs> çok üzgünüm.
Üzülme. Oh. Nefismiş.
Aa, sakız. Ah, yardıma ihtiyacım var. Chrissy.
Oo, muhteşem bir kostüm.
Sakız yapıştı. Yardım eder misin?
Aa, tabii ederim.
Oo.
Belki de edemeyebilirim.
Layla. Layla. Sana ihtiyacımız var.
Bu sakız mı?
Evet, yardım edebilir misin?
Elbette yardım edebilirim. Yardım eder misiniz?
Aa, Layla ne kadar naziksin.
Bu yeni elbisemdi. Böylesi daha iyi.
Shani.
Hey, dikkat edin.
Gelin minik kuşlar.
Shani.
Polly, Layla, Chrissy siz misiniz?
Hayır, sakız canavarı geldi. Tabii ki biziz.
Yardım edebilir misin?
Elbette.
Ne yapıyorsun?
Buraya gelin.
Harika bir kuş besleyicisisin.
Benim için zevkti. Bir şeyler yemek ister misiniz?
Elbette, harika.
Elbette, çok iyi fikir.
Aa, kızlar. Kızlar. Aa.
Acil durum. Süper Şani zıplayan kremimi kaybettim.
Süper neyini?
Yuvarlak bir tüpün içinde tam burada bırakmıştım.
Yani şu kabartma tozuna benzeyen şey mi?
Süper Şani zıplayan kremimi hamurun içine mi koydun? <laughs> İzle şunu.
Muhteşem bir zıplama. Ve onu nasıl kullanacağımızı gayet iyi biliyorum. 1, 2, 3, zıpla! Merhaba Bayan McCluskey.
Polly.
Ve artık durma zamanı. Shani, zıplamamı durduramıyorum.
Uh-oh. Formülün özelliğine göre ne kadar kullanırsan o kadar zıplatıyor.
Daha da mı çok? Geliyorum. Bu sana. Shani.
Dayan, zıplamayı durduracak süper yapışkan bir şeye ihtiyacım var. Tafi, acil durum, parasını sonra öderim. Hemen getireceğim.
Shani.
Tabanından vurmam gerek.
Muhteşem. Trene binelim mi?
Seve seve.
Spice? <laughs> Bu harika.
2 dakika. Kumdan kale inşa yarışmasında sadece 2 dakika kaldı.
Ve bitti. Hem de vakit de olmadan. Sizinki de bitti mi?
Evet.
Bitirdik.
Harika oldu.
Vay canına. Bunların hepsi muhteşem oldu.
Evet ama uyumlu olmadıklarından endişe ediyorum. Diğerlerine baksanıza.
Bu harika görünüyor.
1 dakika kaldı.
Başımız dertte.
Belki birlikte çalışıp durumu düzeltebiliriz.
Evet, bir dakikamız var. Dünyanın en iyi kumdan kalesini hala yapabiliriz kızlar.
Sakin olalım ve paniğe kapılmayalım. Panik!
Vakit doldu.
Tamam, şöyle koyarsak
Tamam, tamam, harika oldu.
Çok etkileyici olmuş kızlar.
Teşekkür ederiz. Köprüyü gördünüz mü? Gerçekten çalışıyor.
Hendek de öyle.
Ve bu pencereden bakınca...
Midye kabuğundan zırh giymiş küçük kumdan şövalyeyi görebilirsiniz.
Olağanüstü.
Reddedildi. Bitiş düdüğü çalalı çok oldu.
Biliyoruz.
Bu yarışmanın galibi köpekler. Tebrikler köpekler. Oh. Ah, oh. <laughs>
Kaleniz gerçekten muhteşemdi. Kazanmadığınıza üzüldüm.
Önemli değil. Sadece birlikte çalışıp eğlenmek istedik.
Ah, gök evi yapmaya ne dersiniz?
Anlaştık. Arik, kıpırdama. Seni büyük sihir gösterin için hazırlamamız gerek.
Zaten hazırım Polly.
Henüz değil. Sanatçılar sahnede muhteşem görünmelidir.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Titreşim terapisi. Daha çok ifade kullanabilmen için yüz kaslarını gevşetiyor.
Sıradaki.
Her zamankinden daha muhteşem görüneceksin.
Devam edelim.
Bu yüz kremini gerçekten çok sevdim. İçinde ne var bunun?
Bilmiyorum. Sadece güzel görünen bir karışım yaptım işte.
Ne?
Durulayalım. Şimdi kurula.
Harika hissediyorum. Teşekkür ederim. Ya yapmayın. O kadar mı iyi görünüyorum yani? Gerçekten mi?
Aa, evet öyle. Kesinlikle öyle. Değil mi kızlar?
Oo, gitmem gerekiyor. Gösteride görüşürüz.
Rick, bekle. Aa, zavallı Rick. Olamaz. Neler oluyor?
Sihirbazın yüzü yemyeşil olmuş. Baksana, harika görünüyor.
Sahi mi?
Elbette öyle. Tasarımcıları biziz.
Aha! <laughs> Tatam! Herkese teşekkür ederim.
Hey muhteşem Rick. Senin bir numaralı hayranlarınız.
Bayıldım. Harika olmuş. Kim böyle bir yüzde dolaşmak ister ki?
Polly Pocket'lar 5 numaradasınız. Uğurlu penam olamaz, kaybolmuş. Onsuz sahneye çıkamam.
Al Polly, bende fazla var.
Sağ ol Layla. Ama aynı değil.
O halde ayak izlerini takip ederek o penayı bulmalıyız.
İşte bu harika bir plan Shani. Gitmeden önce son yaptığım şey uğurlu penamı almaktı. Daha sonra paten dersine gitmem gerekiyordu. Öğretmenlerim benimle gurur duydu. Ama fazla kalmadım. Fırına döndüm. 3 katlı parlayan pastayı yapmam gerekiyordu. Mutlu yıllar Bayan McCluskey.
Polly, unutmamışsın.
Ardından gösteri için birkaç kıyafet giyip çıkardım. Sonra da buraya geldim.
Ama uğurlu penanı hiçbir yerde bulamadık.
Sahneye çıkmak için ona ihtiyacı yok.
Sahi mi?
Polly Pocket'lar şanslı değil. Biz son derece yetenekliyiz.
Hadi Pocket'lar! Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bana inandıkları için dostlarıma da teşekkürler. Çünkü ben uğurlu penam. Teşekkür ederim. Ama biliyor musun? Sen de kalsın. Lazım değil. 2, 3, 4. Hadi Chrissy. Yukarı gel.
Olmaz Polly. Çok yüksek.
Yapabilirsin Chrissy. Layla merdiveni indir.
Merdiven iniyor.
Aa,
Aşağı nasıl ineceksiniz?
Asla aşağı inemeyeceğiz.
İnanılmaz bir şey yapamaz mısın?
İnanılmaz bir şey yaptım bile. Bir turta yapıcı.
İşte 3 kişilik bir planör.
Bu olağanüstü Polly.
Biraz yavaş olduğunu düşünüyorum.
Evet. Harika.
Yırtılmaya başladı.
Chrissy, hızımız arttı. Yardıma ihtiyacımız var.
Ne yapmam gerekiyor? Dev bir marshmallow mu? Ama nasıl? Sizi kurtaracağım. Bana doğru gelin.
Dünyanın en lezzetli düşüşü olacak. Chrissy, Chrissy sen iyi misin?
Harikayım. Buraya bayıldım.
Biz de tramplenine bayıldık.
Turta yemeye hazır mısınız?
Mutfağa ilk giden en büyük dilimi alır.
Anlamıyorum. Burada bırakmıştım ama.
Biri turtamızı almış.
Nasıl?
Çizikleri görüyor musunuz? Bunun tek bir anlamı olabilir. Bir uzaylı robot istilası.
İnsanlar yok edilecek. Aa, turta.
Robotlar turtaya bayılır.
Çok saçma Shani. Yerdeki çim ve toprak parçalarına bakın. Hayranlarım beni her yerde takip ediyor.
Ne giydiğini görmeliyiz.
Ve tabii ki karınları acıkıyor.
Bu turta mı?
Gidip alalım.
Ah, keşke bu kadar güzel olmasaydım.
Mutfak penceresi açık. Bu her şeyi açıklıyor. Yemek ninjaları. En lezzetli yemekleri bulmak için dünyayı geziyorlar. Ninjaların beğeneceği kadar güzel olacağını hiç düşünmemiştim.
Gördüğüm en iyi dedektiflersiniz.
Ne?
İpuçlarınız. Hepsini bir araya getirirsek cevabı bulabiliriz. Açık pencere, çizik tezgah ve yerdeki toprak ve çim. Zamanını dışarıda geçiren bir hırsız. Bu tek bir şeyi işaret ediyor.
Yemek ninjaları.
Hayır, sadece turta severler.
Bizim gibi.
Pekala.
Aa, ne kadar da sevimli.
Ve çok nazik. Hey, tatlıdan sonra oyun oynayacaktık.
Başlıyoruz. Hızlı olun çünkü geliyorum.
İşte cupcake yarışması. Polly ve Layla, Shani ve Chrissy'ye karşı muzlu cupcake yarışında karşı karşıya. Son 20 dakikada rekabet ve fırınlar gittikçe kızışıyor.
Dikkat et Rick.
Oh. Oh.
Affedersin, bu otomatik muz karıştırıcım. Bana vakitten kazandırıyor.
Bizde de var. Hatta 3 tane var.
Oh. Ha, ıska. Oh.
Shani.
Efendim?
Bir goril heykeli yaptım. Aa, kar yağıyor.
Yeni elbisem. Nasıl buldun?
Çok lezzetli.
Tada!
Chrissy, dikkatli ol.
Son 3 dakika.
Süslemeye hazır mısın? Ah.
Son bir dakika. Acaba cupcake yarışmasını kim kazanacak?
Leke!
Sirke lekeleri çıkarır.
Bizimki daha yüksek olmalı.
Kabartma tozu kutusu işe yarar.
Son saniyelere girmek üzereyiz. Heyecana dayanamayacağım. Acaba kim kazanacak?
Ha? Oh, harika oldu.
Chrissy, kabartma tozu ve sirke bir araya gelince ne olduğunu bilmiyor musun?
Hayır, ne oldu?
Volkan!
Ay! Görünen o ki herkes kazandı. Ah!
Hey,
Hey Rick, sen de hadi.
Bize katılsana.
hadi.
Hadi gel. Hey kızlar, şuraya bakın.
Bir dilek kuyusu, dilek dilemeliyiz.
Harika bir fikir Chrissy.
Önce ben dünyaca ünlü bir kıyafet tasarımcısı olmayı diliyorum. Ve son moda kreasyonumu göstermek için kırmızı halıda yürümeyi.
Ben de uzaya giden ilk çocuk olmayı diliyorum. Bakın, aydayım.
Ben de gökyüzüne gökkuşağı boyayabilmeyi istiyorum. Gökkuşağı gibi gülümseyen yüzler.
Sıra sende Polly.
Polly.
Ah, nereye gitti? Aa! <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ah, harikaydı.
Harikaydın. Oh! <laughs> Bakın, aydayım.
Gökyüzündeki gökkuşakları.
Bu gerçekten harikaydı.
Harikaydı.
Beğendiniz mi?
Muhteşem bir şeydi.
Evet, inanılmazdı.
Ama Polly, sen kendi dileğini dilemedin değil mi?
<laughs> Arkadaşlarımın bütün dileklerini gerçekleştirmeyi diliyorum.
Aa.
Ve gökkuşağı renginde bir gergedanla hayvanat bahçesine gitmeyi diliyorum.
Evet.
Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. 3 kişiyle randevum var. Shani ile paten yapacağım, Layla ile alışverişe çıkacağım ve Chris ile köpek yıkayacağım. Ama şuna bakın, turbo patenler.
Hey Polly, parkta yarışmak ister misin?
Evet. Ha, geldin. Ne muhteşemler değil mi?
Kesinlikle.
Ah, merhaba. Ben bunu yıkarken sen de şu köpeği fırçalayabilir misin?
Elbette.
Kazandım. Sana bir numara göstereceğim. Denemek ister misin?
Evet. Beğendin mi?
Bayıldım.
Bununla muhteşem görünürsün. Dene hadi. Ben birkaç şey daha deneyeceğim.
Aa, tüylerinin kesilmesi gerek.
Polly!
Merhaba.
Harikaydın. Nereye gittiğini bile görmedim. Ben de gökyüzüne çıkmak istiyorum.
Polly?
Polly?
Polly!
Oo, oo.
Bir dakika.
Kızlar, bir itirafta bulunmalıyım.
Üçlü randevu mu?
İşleri berbat ettiğim için üzgünüm.
Aslında bana kalırsa her şey gayet yolunda gitti. Bakın.
Bu benim gördüğüm en güzel su dansı.
Bakın.
Ne kadar sevimli.
Hayır, bu bir felaket. Fıskiyeyi tıkıyor.
Fıskiyeyi takıyor öyle mi? Ne olmuş? Aa, bir şeyler yapın.
Muhteşem.
Elbette. Eğer o fili oradan kaldırmazsak burası havaya uçacak.
Bu taraftan.
Şimdi ne yapacağız?
Bu taraftan.
Bu delilik. Bu elbise ipek. Aa, beni bekleyin.
Ne? Tuhaf sesler duyuyorum.
Borulardan geliyor.
Oradan kalkman lazım.
Hadi.
Lütfen, sesler giderek şiddetleniyor.
Devam edelim.
Zamanımız azalıyor.
Bakamayacağım.
Dinleyemeyeceğim.
Bunun olmasına izin veremem. Ah. Hey bakın fıstıklar.
Başardım.
İnanılmazdı.
Ve Layla hala kuru. Yapacak tek bir şey kaldı. Ebe, ebesin.
Let's go, let's go, rock it. Come on, Polly. Pocket. Let's go, let's go, rock it. Come on, Polly. Pocket. Tiny power, seize the day. Now go big, then do it all again.